Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Gerçek hayatlardan yola çıkılarak devam edilen Emanet dizisinin seyircileri soluksuz şekilde olan biteni izliyor. Seyirciler diziyi ne kadar çok sevse de Yaman ve Seher'in uzun uzun bakışmalarını istemediklerini ve bu çifte yapılan kötülüklerin son bulmasını istediklerini belirtiyorlar. İzleyiciler sıkıldığını belirterek Yaman'ın kardeşine, annesine ne olduğunu bilmek istiyorlar. Emanet dizisine tepkiler büyürken izleyiciler Yaman ve Seher aralarında güzel gelişmelerin olması ve onlara kötülük yapan kişilerin bulunmasını istiyor. Emanet dizisiyle ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Güle güle.